Habertürk.com'a hoş geldiniz. Sinovac aşısının 3 milyonluk ilk bölümü geldi. Aşılama çalışmaları başladı. Sağlık çalışanlarından başlamak üzere 700 binin üzerine çıktı rakam. Peki, fakat soru işaretleri, tartışmalar bitmedi. Şimdi bu soru işaretlerini, bu tartışmaları değerlendireceğiz. Konuğum İstanbul Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yağız Üresin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Şimdi Sinovac aşısının ilk bölümü geldi. 3 milyon doz aşı sağlık çalışanlarından başlandı. 700 binin üzerine çıkıldı rakam olarak. Fakat hala soru işaretleri var, tartışmalar var. Hararetini koruyor bu tartışmalar. Mesela bir tanesi Sinovac aşısının etkinlik düzeyi. Çok yakın zamanda işte Türkiye'de, Endonezya'da ve Brezilya'da farklı rakamlara ulaşıldı. Bu ne demektir diye bir tartışma cereyan etti. Nasıl değerlendirirsiniz? Ne anlama gelir bu farklı etkinlik düzeyleri hocam?
Teşekkür ederim öncelikle. Şimdi birazcık buradaki tartışmalar kullanım onayının mantığını bu aşılarla ilgili ve birazcık da klinik çalışmaların mantığını çok iyi anlamamaktan geçiyor.
Hı hı.
Bir kere şunu tespit edelim. Bütün şu anda dünyadaki aşılar, yani messenger RNA aşısı olsun, adenovirüs aşısı olsun, inaktif aşı olsun ya da çevirirsek BioNTech ve Moderna'nın aşısı, işte Oxford, AstraZeneca aşısı ve Sinovac aşısı olsun.
Hı hı.
Bunların tamamı kısıtlı kullanım onayı aldılar. Bunların hiçbiri ruhsat alıp piyasaya çıkmış değil. Bir kere bunun altını çizelim. Bunu anlamak lazım.
Hı hı.
Bunların hepsi acil durum onayı ya da kontrollü kullanım onayı ya da erken erişim onayı diye ülkeden ülkeye, otoriteden otoriteye değişen bir tabir var. O şekilde kontrollü kullanım onayı almış aşılar.
Hı hı.
Öyle olduğu için hiçbirinde bildiğimiz anlamda faz 3 çalışmaları tamamlanmadı aslında. Yani o sürmekte olan faz 3 çalışmalarının erken değerlendirilmesine istinaden bu kısıtlı kullanım onayı verildi.
Hı hı.
Yani bunlar piyasaya çıkmış, eczanede bulunabilecek aşılar değil hiçbiri.
Hı hı.
Ve bu şartlı kullanıma onayda işte FDA olsun, Dünya Sağlık Örgütü olsun, Britanya'nın Sağlık Otoritesi olsun ve bizim Sağlık Bakanlığımız olsun. Buradaki bir ortak anlayış var. O ortak kurallara göre yarar risk değerlendirmesi yapılarak ortadaki salgının riskinin büyüklüğüne karşılık bu aşılarla yapılan çalışmalarda işte faz 1, faz 2 çalışmaları ve faz 3 çalışmalarındaki de erken değerlendirmelere göre, yani gitgide tabii sayı artıyor Çalışmalardan gelen verilerin dayandığı katılımcı sayısı.
Göz önüne alınarak. Hı hı. Hı hı.
Ama bunlara dayanarak bir onay verildi.
Hı hı.
Yani bu anlamda Çin aşısı, Alman aşısı, İngiliz aşısı arasında bir fark yok. Hepsi erken, faz 3 bitmeden önce kısıtlı kullanım onayı vermiş aşılar.
Hı.
O bakımdan bizdekinin faz 3'ü bitmedi, yok öteki taraftakinin faz 3'ü bitmişti falan falan yorumları doğru değil. Birisi bu.
Doğru değil. Hı hı. Yani bu aşamada aşı olanlar aslında aşı olmuyorlar, biraz denek olarak kabul edilebilirler gibi bir yorum.
Evet.
Öyleyse doğru değil. Öyle mi hocam?
Bu da anlamamaktan geçiyor. Doğrusunu isterseniz bunun bir de faz 4'ü var biliyorsunuz. Yani ilaçlar ve aşılar piyasaya çıktıktan sonra da klinik çalışmalar ve güvenlik denetimleri sürer.
Hı hı. Hı hı.
Aslında her ilaç ve aşı uygulaması hangi aşamada olursa olsun bir anlamda denemeyi içerir. Yani bu hiçbir zaman bitmez edindiğimiz bilgiler.
Hı hı.
Ama bu doğru değil. Bunlar artık kısıtlı da olsa onay verilmiş ürünler. Dolayısıyla işte kobay oldum, denek oldum falan falan şeyleri geçerli değil.
Doğru değil.
Düşünceleri geçerli değil.
Hı hı.
Yani İngiltere'de birisi nasıl bir mantıkla alıyorsa, Amerika'da birisi nasıl mantıkla aşı oluyorsa bizde de aynı mantıkla aşı olunuyor.
Hı hı.
Arada fark yok. Çalışma sonuçlarına gelince, şimdi birincisi şunu ortaya koymamız lazım.
Hı.
Güvenlik açısından, yani bu Sinovac, CoronaVac aşısı bizde uygulanmaya başlanan aşının aslında oldukça geniş güvenlik verisi var. Neden derseniz, Çin'deki aşılar aslında geçtiğimiz Temmuz ayında kısıtlı kullanım onayı aldılar Çin için.
Hı hı.
Yani Temmuz ayında bu bizdeki işte ona benzeyen bir tane daha var. Sinopharm'ın aşısı şu anda onay da aldı Çin'de tekrardan. Bir tane daha aşı, birbirine benziyor bunlar.
Hı hı.
Temmuz ayından sonra aslında Çin'de kullanılmaya başlandı ve bu üçünü topladığınızda 4 milyon kişide uygulanmış, 4 milyon kişide veri var. Bizde uygulanan için 200 binin üzerinde kişide veri var. Yani güvenlikle ilgili aslında oldukça geniş bir kitlede verisi var ve o kitlenin içinde sonra tartışırız. Mesela 65 yaşında olanlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Artı bir tek bu aşının çalışması uluslararası geçerli dergilerde de yayınlandı. Diğerlerinin yani faz 1, faz 2 çalışması yayınlandı işte güvenlikle ilgili çalışmaları.
Hı hı.
Diğerleri hep otoriteye sunulan veriler. Dolayısıyla güvenlikle ilgili yani bana dokunacak mı, yan etki yapacak mı vesaire ile ilgili zaten daha oturmuş teknoloji aşıları olduğu için hani baştan zaten hani kafadan denir ya argo terimle.
Hı hı.
Bu inaktif aşılar daha güvenli ve güvenilir eskiden beri uygulandıkları için.
Geleneksel teknolojiyle üretildiği için. Hı hı.
Evet. Yani yapabilecekleri istenmeyen etkiler de belli. Dolayısıyla zaten güvenlik açısından zaten elde var birle başlıyorlar.
Evet. Daha öngörülebilir.
Onun üzerinde de aslında oldukça geniş güvenlik verileri var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim tartıştığımız şey burada güvenlilik değil. Burada tartıştığımız şey etkililiğin ne kadar olduğu.
Hı.
Etkililiği de geniş popülasyonda uzun süre uygulanmadığı sürece hiçbiri için kesin olarak bilemeyiz.
Hı hı. Bunun için zamana ihtiyaç var, değil mi?
Yani bu geniş uygulamaya başladıktan sonra. Evet, siz dediğiniz o işte Brezilya'da şöyle çıktı, orada bilmem ne çıktı falan falan.
Evet.
Şimdi doğrusunu isterseniz bu durum da mesela Oxford'un aşısından farklı değil.
Hı hı. Hı hı.
Brezilya'da olan şey ilk başta yayınladıkları ağır seyreden hastalığın engellenmesiyle ilgili bir veriydi. Yani Brezilya'dakiler dediler ki bu şiddetli hastalık geçirilmesini %100'e yakın oranda engelliyor aşı dediler. Bu hala geçerli, bu doğru yani.
Hı hı.
Bundan değişmiş bir şey yok. Ama sonra şey eklendiğinde işte orta şiddet eklendiğinde ve en son olarak da belirtisiz geçirenler eklendiğinde Brezilya'da çalışmayı sağlık çalışanlarında yapmışlar.
Hı.
Öyle olduğu için de bu PCR testi var ya, hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
PCR'la da kontrol etmişler. Dolayısıyla PCR'e pozitif olup da belirtisiz geçirenleri de kattıkları zaman o %50 küsura iniyor oran. Yani %70 ile %50 arasındaki fark nedir derseniz belirtisiz geçiriyorum ama PCR'ım pozitif. Yani aşı aslında onları da korumuş oluyor. Bu da oldukça büyük bir koruma. Şimdi işin ilginci FDA'in dokümanlarına baktığınızda bu BioNTech aşısında bu şey yok.
Hı hı.
Belirtisiz geçirenler çalışmanın içinde yok. Onları değerlendirmemişler. Yani onlar o açıda da onlar değerlendirilecek olsa orada da oran düşecek.
Hı.
Yani aradaki fark oradan kaynaklanıyor.
Anladım. Hı.
Artı şöyle de bir şey var. Yani onu da söylemek isterim. Bu bana gerçekten garip geliyor.
Hı hı.
Brezilya ile bizim aramızda uluslararası klinik araştırma kurallarını kabul etmek açısından 25 yıl fark var. Türkiye'de 1993'tür bu GCP denen şeyin kabul edilmesi. Türkiye 1993'ten beri uluslararası kurallara uygun çalışma yapıyor.
Hı hı.
Brezilya'nın 2018'dir. Yani ben bunun için Brezilya'ya incelemede bulunmaya gitmiş birisiyim.
Hı.
Bunların 2025 yıl aramızda fark var. Bizdeki Hacettepe Üniversitesi'nin merkezinde olduğu çalışmanın sonucuna itibar edilmiyor da Brezilya'da %50 çıkınca aman yani ne kötüyse ona itibar etmek gibi bir şey var. Dolayısıyla bu çok şey değil, alt kırılımlar bunlar.
Hı hı.
Yani bu %50 mi etki edecek, %70 mi edecek, %90 mı edeceği bu genel toplumsal aşılanma yapıldıktan sonra asıl öğreneceğiz.
Sonra belli olacak. Anladım. Peki bir de 65 yaş üstü için biraz tartışıldı. Hatta hala tartışılıyor. Hatta işte 65 yaş üstüne farklı protokol, farklı aşı mı uygulansa gibi bazı iddialar da, öneriler de daha doğrusu gündeme geldi. Bu tartışmaları nasıl değerlendirirsiniz? 65 yaş üstüne yeterli uygulanmadığı için sakıncalı olabilir tartışmalarını nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Efendim bu da yine klinik araştırma ve ruhsat süreçlerini anlamamaktan, bilmemekten geçiyor.
Hı hı.
Şimdi bizdeki çalışma, Çin aşısıyla bizde çalışma yapıldı biliyorsunuz. Buna bağlı açıklamalar yapıldı. Ben de bu çalışmada gönüllü katılımcı oldum ve de geçen hafta öğrendim ki gerçek aşı olmuşum. Dolayısıyla hemen hemen de hiçbir yan etki yapmadığımı kendim birinci elden söyleyebilirim bir kere.
Hı hı.
Şimdi bizdeki çalışma 59 yaşa kadar insanları almak üzere planlanmıştı.
Evet.
Deniyor ki işte BioNTech'in çalışmasında bir tane 65 yaş üstü de alt grup var. Efendim işte Oxford Astra'nınkinde de öyle bir grup var.
Hı hı.
Onlar da çalışılmadıysa nasıl uygulanır? Şimdi belli bir yaş grubunu çalışmaya almanın, bir klinik çalışmaya almanın iki tane etik gerekçesi vardır. Bir tanesi olabildiğince katılımcıları riske atmamaya çalışırsınız. Şimdi aşıyla çalışmaya başlandığı zaman aşının ne kadar etkili olacağı başından bilinmediği için çalışmaya olabildiğince çalışmadan zarar görmeyecek insanlar alındı.
Hı hı.
Yani riski göreli olarak daha düşük olanlar alındı. Bu katılımcıları korumak için olan kısım. İkinci etik adımsa çalışmanın mümkün mertebe sağlam sonuç vermesini beklersiniz. O yüzden de mesela hani ek hastalığı olanlar, işte şu ilacı kullananlar falan falan da alınmadı çalışmaya. Bu da çalışmanın kısa sürede daha sağlam sonuç vermesi için yapılan bir şeydir.
Hı hı. Hı.
Yani 65 yaşın üstündekiler bu çalışmaya o yüzden alınmadılar. Ama çalışma belli bir noktaya gelip de işte 50 küsur 60 yaşına kadar olanlarda zararlı olmadığı anlaşılınca ondan sonra bu çalışmadan çıkarak 65 yaşın üstündekilere uygulamak bir yanlış değildir. Bütün ilaçlar, bunlara hassas popülasyonlar denir. Yani sırf belli yaşın üstündekiler değil, gebeler, efendime söyleyeyim emzirenler, belli yaşın altındakiler, bildiğiniz gibi belli yaşın altındakiler de yok.
Evet. Hı hı.
Farklı etnik gruplar, işte diğer hastalığı olanlar bir çalışmaya ancak kendilerinin kesinlikle o çalışmadan fayda göreceği Belli olursa alınırlar, yoksa alınmazlar.
Hı hı.
Şimdi 60 yaşına kadar olanlarda zarar olmadığı ve büyük ölçüde fayda olduğu anlaşıldıktan sonra bu insanlara uygulanması yanlış değildir. Birçok ilaç, birçok aşı bu şekilde uygulanır zaten. Yoksa yani bir düşünsenize, hiç düşünmüyorlar herhalde bunları ulu orta söyleyen arkadaşlar. Yani bütün ilaçlar sanıyor musunuz ki her alt grupta çalışması yapılıp hepsi bitirildikten sonra uygulanıyorlar? Çünkü şeye geldiğimizde artık popülasyonu uygulamaya geldiğimizde bu sefer 65 yaşın üstündekilerin fayda beklentisi yüksek olmasına rağmen onlara aşının yapılmaması bu sefer toplumsal etik açısından sorun oluşturuyor. Yani bunun bu kadar etkili olduğunu biliyorsunuz. 58-59 yaşına kadar etkili olmuş, güvenli olduğunu biliyorsunuz. Ayrıca altını çiziyorum. Faz 2'den ve o toplum kullanımından aslında 65 yaş üzerinde de güvenli olduğu verisi var. Bu sefer o yüksek risklere uygulamamak bir etik problem oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani bunlar daha önce de evet ve bunu biz uydurmuyoruz.
Asıl o etik problem. Anladım.
Yani EMA'nın, Dünya Sağlık Örgütü'nün çok net ifadeleri var. Diyorlar ki yani bunlar içinde faydalı olacağını, faydanın riske göre ağır basacağına dair veri varsa bunlara uygulanması gerekiyor deniyor. Bizde de 65 yaşın üstüne uygulanması bu çerçevede bir şey. Kaldı ki hatırlatıyorum, kısıtlı uygulamadan bahsediyoruz.
Öyle düşün. Hı hı.
Gidip de eczaneden bilmem nereden tedarik edilemiyor şu anda.
Tabii.
Kısıtlı olarak bakanlık eliyle kaydedilerek, kontrol edilerek
Hı hı. Kontrollü. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Peki hocam, şimdi tam da bu tartışmalar sırasında Avrupa'dan bu messenger RNA aşısı ile ilgili ölüm haberleri geldi. Orada tabii özellikle Almanya'da en son 10 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Tabii Almanya'da böyle belli bir yaş üzerine de uygulanıyor aslında. Bakım evlerinde ve yaşlı hastalardan da başlandı uygulanmaya. Bu ölümler ne anlama geliyor hocam? Biz o zaman hani doğru bir seçim yaptık diyebilir miyiz? Sinovac aşısını tercih ederek. Ne dersiniz?
Şimdi bunu söylemek için de erken. Yani insanlar böyle hani taraf tutarak, kendi kafalarındakini destekleyen şeyleri ön plana çekerek filan sürekli davranıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hani ben de böyle birisi olsam ve aylardır aslında Sinovac aşısını kullanmamız doğru bir tercih dediğim için benim şimdi bu haberleri alıp bakın gördünüz mü şimdi işte böyle oldu demem lazım ama bu da doğru değil.
Hı hı.
Şimdi o sayılara baktığımızda yani çok doğru bir strateji seçmemişler.
Hı hı.
İlk önce Norveç'te başladı bu ve Norveç'te yani 80 küsur yaşındakilere uygulamaya başladılar.
Evet.
Yani onlar önce en yüksek riskleri seçiyorlar.
Hı.
Yani yaşlı bakımı ile ilgili herhalde daha fazla problemleri var. Tabii ki ilk çizgiye şimdi 65 yaşı ayrı bir şey, 80 yaş ayrı.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi artık 65 yaş üstü genç yaşlı sayılıyor. 75 yaş üstü orta yaşlı yaşlı sayılıyor. 80'in 85'in üstü ileri yaşta yaşlı sayılıyor. Yani 65 yaş üstündekiler zaten toplumda liderlik yapan aktif insanlar.
Hı hı.
Yani şimdi onlarla 80 yaşındakiler aynı değil.
Evet, evet, evet. Hı hı. Tabii.
Şimdi bakıldığında o Norveç'teki ölümleri 20 küsur kişi öldü işte Almanya'da falan.
Hı hı.
Aslında bakıldığında bu insanlar maalesef ki zaten ölüm beklentisi yüksek olan insanlar. Yani o huzur evlerinde de zaten yüksek bir ölüm oranı var.
Hı hı.
Dolayısıyla hemen bunlar aşı yapıldı, aşı yapıldığı için öldü denemez. Yani bu yaştaki ve o şartlardaki insanların zaten yüksek bir maalesef hayat kaybı riski var.
Hı hı. Hı.
Yani bakmak lazım. Tek tek bunlar aşıyla bağlantılı mı hayatlarını kaybettiler yoksa kendi risk süreçleri yüzünden mi oldu?
Takip etmek. Evet.
Yani oradakilerin yaptığı ciddiye alınır yorumlar, oradaki sağlık otoritelerinin diyorlar ki bu aşının istenmeyen etkileri birazcık daha fazla, daha yani çalışmaya katılanlar da onu söylüyor.
Hı hı. Yan etkisi
Biraz daha biz evet yani istenmeyen etki daha doğru bir laf ama yan etki diyelim.
Hı.
Yan etkileri yine çok değil. Yani ben asla diğer aşıyı da karalamak istemem. Yine çok fazla değil.
Tamam. Hı hı.
Ama biraz daha fazla alerjik reaksiyon yapma olasılığı var. Biraz daha ateş vesaire yapma olasılığı var.
Hı.
O zaten yaşlı oldukları için orada üst üste bindiğinden birazcık daha gidişi şiddetlendirmiş olabilir diyorlar.
Evet.
Ama bana kalırsa yani messenger RNA aşısı ölümlere yol açıyor falan diye yorum yapacak verimiz şu anda yok yani.
Hı hı. Bu iddialı bir yorum olur. Aşı uygulama stratejisi bir yanlış, bir de istenmeyen etkiler dolayısıyla, yani ikisi bir araya gelince belki bu ölümler gerçekleşmiş olabilir diyorsunuz. Takip etmekte fayda var. Peki hocam.
Yani zaten ölümler gerçekleşecekken birazcık daha hızlandırmış olur. Pardon.
Olabilir. Hı hı. Peki yerli aşıda hocam son durum nedir? Bize kaç aşı artık faz çalışmalarına daha yakın? Biz ne zaman yerli aşının piyasaya sürüldüğünü görebileceğiz diye sorsam size ne dersiniz? Erciyes Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi değil mi?
Şimdi
Bildiğim kadarıyla. Buyurun.
evet. Şimdi Sayın Bakan en son 17 tane aşı adayımız olduğunu söylemiş.
Evet. Hı hı.
Tabii çok sevindirici. Yani sevindirici olan şey bir kere bu. Şu, dünyada konuşulan bütün aşı teknolojileriyle ilgili bizde de geliştirilen aşı adayları var. Yani messenger RNA'da var, inaktif aşı da var, adenovirüs de var, virüs-like particle da var, DNA'da var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hepsi var. Yani preklinik olarak bunu çok farklı hem de üniversitelerimizin, enstitülerimizin buraya kadar geliştirebilecek olmaları çok sevindirici.
Ama bunun arkasından biraz temkinli olmamız gerekiyor.
Hı. Hı.
Şimdi baktığımızda hani daha kliniğe yakın olan bir tanesi, evet, Erciyes Üniversitesi'nin şeyi var, inaktif aşısı var.
Neden hocam? Evet. Hı hı.
Yani şu anda bizde başlayan aşıya benzeyen teknolojisi olan bir aşısı var ve onlar faz 1, yani insanda ilk güvenliliği de geçtiler.
Hı hı.
Faz 2'ye birazcık daha geniş kitlede güvenlik ve kısmen de etkiye bakma çalışmasına başladılar. En önde olan o.
Evet.
Ondan sonra 3 tane daha Sayın Bakan'ın açıklamasına göre inaktif aşı var.
Hı hı.
Onlar da yine bu ilk insan denemelerine başlamak üzere Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na başvurmuşlar. Sonra bir ya da iki tane de adenovirüs var. Adenovirüs neydi? Bu Oxford'un aşısı ve Rusların Sputnik aşısının teknolojisiydi. Yani zararsız bir virüse bu virüsün parçalarının ekildiği. Onlar da bayağı kliniğe yaklaşmış. Yani şu anda daha gerçekçi olan onlar. Evet, basında Selçuk Üniversitesi yanılmıyorsam onlar da Messenger RNA aşısında çok gelişmeler yaptıklarını söylüyorlar.
Evet. Messenger RNA. Hı hı.
Onların da laboratuvar sonuçları çok ilgi çekici.
Evet.
Ayrıca hani bizim 3 tane farklı adayımız var ve bunlar öyle eksi 20 derece, eksi 80'de saklanması gerekecek gibi görünmüyor diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bu virüs-like particle, virüs benzeri parçayla ilgili de teknoloji üretiliyor. O Türkiye'de ilk denmiş, o pek doğru değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda konuşulan klinik çalışmalarda falan da bayağı bir yere geliyor gibi olan bir aşı var mesela. Çok gündemde değil ama hani bilenler biliyor. O da öyle. Bizim İsviçre'de görüştüğümüz bir merkez var.
Hı hı.
Onlarınki de virüs-like particle. Yani o ve daha önce şeyde bu papilloma virüste kullanılmış bir teknoloji. Yani sıfır bir teknoloji değil. Ayrıca da sıfır olmaması daha iyi doğrusunu isterseniz. Yani denenmiş bir teknoloji olması.
Evet.
Uzun lafın kısası Erciyes Üniversitesi'nin ki piyasaya çıkmaya en yakın.
En yakın. Hı hı.
Hani teknolojik olarak karmaşık da değil ve hani ben konuşmalarında dinledim. Gerçekten oradaki araştırmacıların bayağı bir tecrübesi var. Yani çünkü burada sırf laboratuvarda edindiğiniz sonuç yetmiyor.
Evet.
Bunu iyi üretim uygulamalarında üretebilmeniz lazım. Klinik araştırmalarınızı soğukkanlı bir şekilde yapmanız lazım. Hani bu elimizdekilerin arkasından belki araya bir tane daha aşı girmesi lazım ama ondan sonra ilk hani Nisan'da Mayıs'ta çıkar, bu doğru değil.
Hı hı.
İnsanlar klinik çalışmalara Mayıs'ta, Nisan'da başlayacağız diyor. Sonra bu Nisan'da aşı piyasaya çıkacak gibi geliniyor. Bildiğiniz gibi en azından bir sene falan sürüyor bu şu anda sözünü ettiğimiz aşıların, yani Çin aşısı bu aylarda çalışmaları başlamıştı doğrusunu isterseniz.
Başlanmıştı, evet. Hı hı. Hı hı.
Messenger RNA aşısı da öyle. Yani bir seneden önce ben klinik çalışmayı yaparım da bunu çıkarırım demek doğru değil.
Ve çok da şey de değil. Yani gerçekçi olmadığı gibi birazcık da sakıncalar içerebilir bir şey. Çünkü hepimiz anlamalıyız ki aşı ve ilaçtaki en önemli, en kritik alan klinik araştırma. Yani ben laboratuvarını yaptım, ondan sonra birileri klinik araştırmayı yapsın diye olmuyor bu işler.
Evet.
Bakın kaç dakikadır klinik araştırmaları konuşuyoruz. Yani Erciyes Üniversitesi'ninki gerçekten yaza belki erken sonuçlarıyla kullanılabilir hale gelir.
Hı hı.
Ötekiler de onu izliyor ama diğer daha yeni teknoloji olanlar çok harika gelişmeler ama klinik çalışmalar konusunda birazcık daha dediğim gibi temkinli olmakta fayda var. Artı yeni teknoloji aşıların hani milyonlar seviyesinde üretilmesi lazım.
Hı hı.
Ona uygun üretim teknolojisi olması lazım. Yani lafı getireceğim nokta şu. Bence diğer ülkelerde çalışmaların ve uygulamaların yapılıyor olması bizim için bir avantaj. Bizim Çin aşısına başlamış olmamız hem güvenilir hem güvenli olduğu için bir avantaj.
Evet. Avantaj. Hı hı.
Yani bunun arkasından bu tecrübelerden yararlanıp hangisi bize göre daha iyiyse bu eldeki seçeneklerin onu seçip onun geliştirilmesine ve hani yaygın kullanıma hazır hale getirilmesine ağırlık vermemiz lazım.
Hı hı.
Herkesin ben de yaptım, benimki çok laboratuvarda şahane sonuçlar verdi diyerekten ortaya çıkmaması lazım. Birazcık tasarruflu ve akılcı gitmemiz lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki 3 milyon doz aşı geldi. Şimdi 47 milyon doz kaldı. Yani bölüm bölüm herhalde devam edecek süreç ama yani en kısa süre sizin için nedir desem önümüzdeki süreçte toplumun hani en azından biraz daha rahatlamayı sağlayacak kadar kısmının aşılanması için hocam.
Şimdi orada da bakanlığın açıklaması var. Bir 30 milyon doz daha bahara kadar getireceğiz ve böylece işte 15 milyon kişiyi aşılamayı düşünüyoruz diyorlar.
Evet.
Yani öyle gidildiğinde bayağı bir daha rahatlayacağız. Yani burada şunu unutmamak lazım. Bütün toplumdan yola çıkarak hesaplar yapıyor bazı hocalarımız.
Evet, evet.
Yani diyorlar ki %65 bağışıklık, hani öyle bir kestirim yapılıyor ya, sürü bağışıklığı için %65'in bağışıklanması lazım.
Hı hı.
Onu yapmak için işte aşıda %60 etki yapıyorsa
80 milyonun %65'i hesaplanıyor filan. Hı hı, hı hı. Bu doğru bir yöntem midir hocam?
yani şimdi geri değil tabii ki. Yani geri kalan konularda bu kadar, kendi alanında bu kadar titiz ve savunmacı olanların birazcık matematik ve klinik araştırma alanında da biraz insaflı olmaları lazım. Yani böyle hesaplar yapılamaz. Yani %90 mı %60 mı etkili tam olarak bilemiyoruz. Bunun en kötüsü nedir? 50'dir. Ona göre hesap yapalım falan diye hesaplar yapmamak lazım.
Hı hı.
Bir kere hani bir tarafta da şey var ya, aslında sanılanın çok daha üstünde şey var, virüsün tuttuğu insan sayısı var falan diye. Eğer öyleyse yaklaşık %10'unu toplumun tuttuğunu düşünürseniz, Amerika'da falan öyle. Öyle baktığınızda zaten bir 10 milyonun üzerinde kişinin aşılanması gerekmiyor gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Yani hastalıkla karşılaştıkları için.
Zaten bağışıklık oluşmuş. Evet. Hı hı.
Evet. Ondan sonra hani iyice ileri yaşta olanlar var, iyice genç olanlar var, işte hamileler var vesaire.
Hı
Onları çıkarttığınızda geriye daha az bir sayı kalıyor. O sayının da hepsinin birden aşılanması gerekmiyor. Yani adım adım aşılanması gerekiyor.
hı. Hı
Bana kalırsa adım adım bu olacak ve yani bunların dışında da araya giren aşılar olacak. Şu anda şey de konuşuluyor. İşte AstraZeneca'nın aşısı var, Rusların Sputnik aşısı var, onlara benzeyen. Eğer onlarla da böyle gerçekçi klinik çalışmalar yapabilirsek belki bizim o aradaki boşluğu onunla doldurmak mümkün olacak.
hı.
Onun ardından da yazada inşallah yerli aşılardan bir ya da birkaç tanesi kullanıma gelecek.
Hı hı.
Yani böyle giderek yaza düze çıkarız diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İstanbul Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yağız Üresin'di konuğum. Evet, aşılama çalışmaları artık başladı, aşı uygulamaları. Fakat yine soru işaretleri, tartışmalar gündemdeydi. Biz biraz bunları konuştuk ve doğruları anlatmaya çalıştık. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için hocam. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.